Türkiye'deki misafirlerimiz, Suriyeli göçmenler, efendim Afgan göçmenler, diğer Orta Doğu'dan gelen göçmenler, buna karşı Amerika merkezli bir kampanya yürütülüyor. Bunun başında da Ümit Özdağ var. Yani Ümit Özdağ da kendi kimliğini ortaya koyuyor. Bu çok vahim bir uygulama. Yani Türkiye'deki Suriyeli kardeşlerimizle, Afgan kardeşlerimizle Türk milleti arasına nifak sokmak, düşmanlık getirmek, yok bunların adreslerini falan ihbar etmek, televizyonlarda bunlara karşı kışkırtmalar yapmak, yok bunlar efendim işte kadının bilmem bacağının fotoğrafını çekmiş, şuymuş buymuş. Bu tür propagandalarla Türk milletinin değerlerine dayanarak insanlarımızı kardeşlerine karşı harekete geçirmeye çalışmak ve şiddet uygulamaya bir nevi davet etmek, bunlarla mücadele ediyoruz. Bunların karşısındayız. O Ümit Özdağ'ı da buradan uyarıyoruz. Yaptığı iş Amerikan planlarına hizmettir. Çok açık söylüyorum. Amerikan planlarına hizmettir. Amerika'nın kaos planlarına hizmettir. Ve göreceksiniz, bunların sesini keseceğiz. İşte bugün başlıyoruz. Bunların sesini keseceğiz. Bunlar korkacak bizden. Bunlar Türk milletinden, Türk devletinden korkacak. Türkiye'ye karşı tertip yapmakmış, tuzak kurmakmış, bizi kardeşlerimizle yumruk yumruğa getirmekmiş, bıçaklarla kavgalar yapmak, sürüklemekmiş. Bu hayallerinden vazgeçsinler. Buradan kendilerine ihtar ediyoruz. Bu işin başını çeken Ümit Özdağ'ı buradan bir kez daha ihtar ediyoruz. O sinecek, göreceksiniz, pısacak. Biz onu pıstıracağız. Ortalıkta dolaşamayacak. Burada o kararımızı da bütün milletimize ve kamuoyuna buradan ilan ediyoruz.
Suriyeli sığınmacılara karşı çıkmayı Hatip ırkçılık olarak nitelendirdi. HDP PKK'nın bu konudaki tavrının çok açık olduğu ortada. Suriye'de yapılan stratejik göç mühendisliğiyle Suriye'nin kuzeyinde bir PKK'stan Amerikan desteğiyle kurulmaya çalışılıyor ve oradan etnik temizlik Türkiye'ye yönelik yapılıyor. Ondan dolayı Suriyelilerin geri dönmesini istemiyorlar. Çünkü birlikte siyaset yaptıkları ve terör eylemlerini destekledikleri örgüt orada devletleşme süreci içerisinde. Şimdi siz daha iyi anlıyor musunuz kimler Suriye'de kalsın istiyorlar ve neden kalsın istiyorlar? Çünkü bu bir büyük Kürdistan projesidir. Sıra Türkiye'ye gelecek. İlk önce Irak'ta bir devlet yapılanması yapıldı. Şimdi Suriye'nin kuzeyine bir yapı kuruyorlar. Bunu İran izleyecek ve sıra Türkiye'ye gelecek. Onun için Suriyelilere burada vatandaşlık verin diyorlar. Amaç bu. Halbuki biz Suriyelilerin vatanlarına dönmelerini istiyoruz. PKK tarafından şiddet kullanarak oradan Türkiye'ye yollanan insanların dedelerinin vatanlarına geri dönmelerini istiyoruz. Ve burada 2-3 nesilden beri de bulunmuyoruz biz. 1000 seneden beri burada bulunuyoruz. Gelecek 1000 senede de burada duracağız. İstediğiniz kadar emperyalizmle işbirliği yapın. Türk milleti bu coğrafyada yaşamaya devam edecek. Bakın biraz önce biz burada beyefendiyle tartıştık. Daha çok tartışırız. Ama asla birbirimizin gırtlağını sıkmayız.
Niye sıkalım canım?
Asla kavga etmeyiz.
Eyvallah.
Asla sokağa çıkmayız. Yani bizi birbirimize düşüremiyorlar. Ama şimdi burada bir başka milliyeti bizim içerimize soktular. Bu bölgeyi karıştıracaklar. Bu bölgeyle biz meşgulken emperyalizm buradan ve buradan buraya müdahale edecek. Şimdi biz bunu görüyoruz. Bu buradaki İsrail'in güvenliği için Büyük Kürdistan'ı kurma projesi.
Asıl söz bu hocam.
Tamam.
Bu son söylediğiniz
İsrail'in güvenliği için Büyük Kürdistan'ı kurma projesi. Şimdi Suriyeliler dönmesin diyenler Kürdistan kurulsun diyenlerdir. Bakın HDP, PKK asla dönmesinler diyor.
öyle mi diyorlar?
Tabii tabii asla dön. Vatandaşlık verin bunlara diyorlar. Mecliste kavga ettim ben, genel kurulda kayıtları var.
Halkımız iyi görmelidir. Afganistan bir trajediyi yaşıyor. Afganistan aynı dil grubundan geliyoruz. Bir Kürt, bir Peştun'un yanında oturunca ortalama bir noktada anlaşabilir. Ama şu an orada bir trajedi yaşıyor. Sayın Öcalan'ın paradigmasıyla bu durumlar ilintilidir.
Evet.
Sayın Öcalan her defasında güç olmalısınız, birlik olmalısınız, kendi öz gücünüzü oluşturmalısınız için. Ve bunun mücadelesini veriyor.
Yaptığı iş Amerikan planlarına hizmettir. Çok açık söylüyorum. Amerikan planlarına hizmettir. Amerika'nın kaos planlarına hizmettir. Yaptığı iş Amerikan planlarına hizmettir. Çok açık söylüyorum. Amerikan planlarına hizmettir. Amerika'nın kaos planlarına hizmettir.